Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olarak da kanalı desteklemiş olursunuz. Şimdi öküz gibi olan müziği bir kısalım. Videoda sonra çok fazla ses geliyor. Çok kötü oluyor. 7'ye al şunları. Şunu şöyle. 2'ye al zaten, 2'de tamam, o bizden duyar. Şimdi gençler siz bunları falan full boş verin. Yeni bir başlangıç yapacağız. Aslında var ya, Survivor'da güzel başlangıç yapmıştım ben ama her neyse, bir saniye, yanlış yaptım ben şu an. Ah lan. Bir saniye. Gençler, 2 saniye bekleyin, hemen geliyorum. Evet gençler, geri geldim kulaklığımı takıp. Hemen generate random dedim. Bu arada ufak tefek kasmalar, donmalar olabilir. Bunun için sizden acayip bir şekilde özür diliyorum. Ama maalesef böyle idare edeceksiniz kısa bir süreliğine. Şimdi tabii ki de survival. Normal iyidir aga. Aga normal iyidir. Koyalım video dünyası. Tamamdır. Lanlar açık. Texture pack He, bu arada lütfen ama lütfen yorumların altına texture pack kullanayım mı kullanmayayım mı yazın. Lütfen. Çünkü ben texture pack kullanmayı acayip seviyorum. Ve texture pack kullanayım mı de bilmiyorum. Siz yazın yorumlara. Ben de şey yapayım ona göre. Şimdi hemen play diyelim. Ya gençler, bu arada hemen size bir şey daha söyleyeyim. Normalde 250 tut oyuna size haberler vereyim bu arada Minecraft Pocket Edition'la ilgili. Oyuna biliyorsunuz Command Block eklendi ve oyunun geliştiricilerinden biri olarak, geliştiricisiydim ama ayrıldım tabii ki de. Şöyle bir şey var ki oyuna iki elle tutma gelmişti. Totem gelmişti. Ölümsüzlük totemi var ya Minecraft'ta olan. O gelmişti. Ondan sonra ne geldi lan başka? Renkli yataklar gelmişti. Acayip güzel renkteki bloklar gelmişti. Bunları eğer istiyorsanız aşağı yorumlara yazın ki ben de bunları aktif edeyim. Her neyse, çok fazla şey istedim bu videoda. Bu video ilk videom aslında ama hiç umurumda değil. Zaten ben YouTube'a böyle Abone kasmak için, like almak için falan gelmedim. Yani YouTube'a zaten gelmiyor. Ben YouTube'a özgür içerikler üretmek ve kendimi kanıtlamak için. Arkadaşlarım bana hep yapamazsınız demişti. Aha yaptım. YouTube'un kanal açtım. Ama tabii ki de bu sizin beğenmeniz falan size kalmış. Yani tabii ki de beğenileriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz benim için çok umursuyorum. Ama yani sizin kararınız. Ne yaparsanız yapın artık. Her neyse oyuna odaklanalım. Şeyi de mi yapsaydım lan? Heh, şöyle. Tamam. Ve onların canını çok azaltmak istemiyorum. Hemen şu koyunları. Ey senin lanet olası koyun, geber. Koyuna vuramadım. Koyuna vuramıyorum. Koyuna vuramıyorum. Heh, vurdum. Ha bu arada gençler size bir easter egg göstereyim. Koyuna vurunca öldü ya. Yerde vurunca daha fazla. Yerdeyken ölüsü böyle ters bir şekilde yere iniyor ya. Öyleyken de vurursanız yine et çıkıyor bakın. Çıktı. Bakın 3 tane şey, bir tane deri çıktı. Normalde işe yarıyor bakın. Çim olmasaydı. Yani gençler videoyu bu durdurdum çünkü sağdaki kontroller acayip küçüktü. Bunları biraz büyüttüm. Tamamdır. Ha bu arada Zengin Fakir filmi falan gelmesini eğer istiyorsanız aşağıya yazın. Öyle getirebilirim. Bu kanal zaten sadece Minecraft üzerine kurulu olmayacak. Asla öyle bir şey yapmam. Minecraft hayatımda en sevdiğim oyunlardan biri. Ama tabii ki de bu sadece kanalda Minecraft videosu olacağı anlamına gelmiyor. İsterseniz Critical Ops çekerim. Olmadı. İsterseniz ne çekeyim lan başka? Growtopia çekerim. Strike of Kings çekerim. Hani bana önerdiğiniz oyun falan olursa oynayabilirim. Tabii ki de bunların Android'e olacak. Eğer multiplayer istiyorsanız iOS'a ve Android'e ikisinde de olan bir oyun bulun bana. Söyleyin. Burada Ceyran var evde. Kapı çarpıyor. Zaten dün okulda kötü şeyler yaşandı. Ama boş verin siz bunları. Yorumlara yazmayın çünkü söylemem. <coughs> Her neyse. Bu arada vlog istiyorsanız da söylemeniz yeter. Ya istiyorsanız <laughs> söyleyin yeter. Evet şimdi bir bakalım evin çapına ve enine bakılacak olursa bu güzel ev olur. Buradan güzel ev olur.
Evet, 5 saat şimdi buraları kazmakla uğraşacağım. Benim Critical Ops oynayamadığımı falan zannetmeyin. Critical Ops'u çok güzel oynarım ama şöyle bir şey var ki bir yandan konuşurken bir yandan da oynarken yani iğrenç oynarım. Bakın, kötü oynamam. İğrenç oynarım. O yüzden arada sırada konuşurum. Arada sırada da şey yaparım. Allahu Ekber. Abi sıyırdı. Herhalde sıyıramasaydı düşecekti. Benim bacaklarım kırılacaktı. Her şey olacaktı bana. Bizim ev nerede lan? Aa, kömür buldum. Neyse, kömür sonra alırız. Kömüre hayır. Hayır. Kömür kötüdür. Kömür her yerinizi is yapar. İs. Gençler şimdi yok ya, şey yapmayayım. Şey yapacaktım da. Nasıl desem, ağaç kazıp gel, ağaç kazıp. Evet, ağacı kazıyoruz biz. Ağaç kesip gelecektim ama kesecektim bir de siz sıkılırsınız diye. Kesmeyeceğim. Ağaç keseceğim, kaydı kesmeyeceğim. Şimdi Critical Ops hakkında konuşmak istiyorum ben biraz. Critical Ops nasıl bir oyun derseniz aşağıda bu arada linkini vermem ama adını yazarım aşağı Critical Ops oyununu. Minecraft Pocket Edition'da oynamak istiyorsanız ben orijinalini yükledim Minecraft'ın. Yani gittim Google Play'den yükledim. Kesin Android oyun kulüpten falan yüklemedim. Reklam olacak şimdi. Öyle bir yer yok zaten. Her neyse, kesinlikle Google Play Store'dan yükledim. O yüzden yani sonra bu orijinalini yüklememiş falan. Bir de Critical Ops'ta şöyle bir şey var. Acayip kötü lag var bende. Acayip kötü lag derken acayip kasmıyor. Acayip hiç kasmıyor aslında. Abi. Abi mağara. Raymoli Politico. Yok, istemez. Aha, 5 saat şimdi git ev ara. Aa, ev orada.
Bu videodan sonra herhalde direkt ben oynayacağım. Ve video çekeceğim. Ama önce bunu YouTube'a koymam lazım. Senin gölgen niye çizgi? Adamın aklını alırım ya bu tahta kılıçla. Adam değilsin sen ama bir domuzsun. Ve domuzlar ölmeyi hak eder. Kötü hayvanlarsınız. E kardeşim şimdi domuz eti yemek yasak. Yani şimdi herkesin aklında şu geliyor. Hocam Minecraft'ta domuz eti yemek günah mı? Hayır. Minecraft'ta istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın. Evet. Bu ses efektini ağzımla kesinlikle yapmadım. Lan ikide bir açıp duruyor. Bu arada videolar sadece 15 dakikanın altında olacak veya 15 dakika. Tam 15 dakika durursam oha derim yani. Biraz daha oynayayım. Ana ana. Aha köpek. Ana. Abi akşam olsa da keşke iskelet olsa. Abi köpek. Ya abi. Lanet olsun, köpek it var. Ama alamıyoruz iti. Evet, it alınan bir şey gençler. Kesinlikle başka bir şey değil. İt bu anlama geliyor. Köpek, it. <gasps> Ne oluyor lan, korktum. Kırıl. Bu arada bilgisayar kontrolünde oynamamı istiyorsanız ki ben şahsen öyle oynamayı daha çok seviyorum. Aşağı yazmanız yeterli. Koyalım bunları. Malzeme hep. Bu bizden şeyi açılıp durma lan. Hem de koyun. Benim istediğim tek şey koyun. Koyun değil bakın. Oyun kasma. Ama da Minecraft'ta telefonum kesinlikle kaldırır. Telefonumun markasını söylemeyeceğim ama. Kesinlikle iPhone 6s Gold falan değil. Şimdi herkes ona inanır. Hayır. Ama söylemeyeceğim. Reklamcılık yok. Reklamcılık yok. Anam akşam oluyor, sıçtık. Ha bu arada küfür olmamasını istemeniz de size bağlı. İstiyorsanız küfürü ederim yani. Sizin için değer. Yok, kimse için değmez lan küfür. Küfür edenler kötü şeyler yapıyor. Lütfen küfür etmeyin. Küfür etmek kötü bir şeydir. Hele hele kendi küfürlerinizi uydurup onları arkadaşınız üzerinde kullanmak çok çok günahtır.
Evet, buradan size hayat dersi veriyorum. Lanet olsun, pil düşüyor. Bir videoda da zaten bu çıkması olmuyor. Evet. Bu bir tamamdır. Bu bin alan. Oğlum <laughs> bu bin alan. Şöyle 5 tane at fırına. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok böyle Minecraft Pocket Edition videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.